Evet, herkese merhaba arkadaşlar. Bugün yeni bir etkinliğimizle karşınızdayız. Etkinliğimiz Moonlight Mansion. Arkadaşlar, etkinliğimizde sekiz tane zarf var. sekiz zarftan görevlerimizi seçiyoruz. Görevlerin zorluğuna ya da kolaylığına göre size ay ışığı parası verecek. Ay ışığı parasıyla jetona, jetonları alacağız. Jetonlarla da hediye kutuları açacağız. Mesela ilk zarfımızda bugünle birlikte üç düşman öldür. Üçüncü zarfımızda ay ışığı parası verdi jetonu. Klasik mod ilk on içinde maçta aldığımız zaman altı tane daha verecek. altı tane daha aldık. Arkadaşlar iki görev paylaştığımız zaman beş tane daha jeton alacağız. Arkadaşlarımızla görevlerini tamamladığımız zaman on ışı, on ay ışığı jeton alacağız. Arkadaşlarımızla takım kurarak üç maç tamamladığımızda yirmi tane ay ışığı jeton alacağız. Evet. Bunları arkadaşlarına paylaştırıyoruz, gönderiyoruz. Gönderdik. Yeni görev alıyoruz. üç bin metre araba sürme. Evet, etkinliğimiz de bu. Etkinlik ödüllerine bakalım. Evet, kalıcı kıyafet altı üstü kazanabilirsiniz. Aynı zamanda klasik kupon parçacığı, A G, R P görev kartı kazanabilirsiniz. Görevlerini yapılmanız bütün görevleri bu şekilde takip edebilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Yeni videolarda görüşmek üzere.